Tamam madem yanlarına gitmiyorsun bir şarkı iste. Mesaj çak kıza.
Ne şarkısı isteyeceğim şimdi?
Lan ne biçim aşıksın sen ya? Bir playlistin de mi yok? Tüh yazıklar olsun be.
Yok.
Bekle sen.
Esat gel buraya, rezil etme bizi.
Ya bir dakika ya, bir dakika. Büklüm büklüm var mı abi sende?
Bende var ama.
Sözlerini boş ver, ben söylerim.
Tamam abi, tamam.
Ne söylesem, ne beklesem, Yaradan'dan ya da kaderinden ele geçmez istediğin uğruna savaş vermediysen. Ne söylesen, ne beklesen, Yaradan'dan ya da kaderinden ele geçmez istediğin uğruna savaş vermediysen.
Yok yok ben kalkmam. Hadi kalkarsın, hadi kalk. Yok yok kalkmam. Kalkmam.
Sanki seni boğar gibi, sanki yeniden doğar gibi, sanki zaman zaman ölür gibi, acısını, çilesini çekmediysen. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anıların gibi. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anıların gibi.
Duymuyordur abla. Gelir şimdi birazdan.
Bunlar da soğumuştur. Ben şunları ısıtayım da babaya da yemeğini vereyim. Bekletmeyelim. İlacını alacak.
Tamam abla. Nerede bu çocuk?
Aferin. Bıyıklı. Şey, takma mı onlar?